Selamünaleyküm arkadaşlar. Kralı bağladım artık. Koyunlara yem vermeye başladık artık. dört ay içeride koyunlar. Kral da dört ay burada dinlenecek. Hem oğlum hem aslan oğlum benim. Gel bakayım. Gel gel gel. Özledin mi lan koyunlara gitmeyi? Gel bakayım, gidelim mi içeri? Gel koyunlara gidelim hadi. Haydi aslan oğlum benim. Gel. Dur bakayım. Gel. Haydi koş oğlum. Haydi. Gel gel. Özledin mi oğlum koyunları? Aslan oğlum benim. Kral. Gel bakayım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel oğlum. Gel. Koş bakayım. Dur. Seni pazar günü gezdireceğim. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel yerine bağlayayım seni gel. Gel bakayım. Bekle burada. Bekle. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel bakayım. Gel bağlayayım gel. Haydi.